Yolda kaldı arabam, gidemiyorum.
Selam çete. Bugün size manyak bir vlogla geldim. Bugün ne yapacağız biliyor musun? Backflip atacağım şimdi. Çekiyor musun? Front flip atayım. G T A San Andreas grafitisi yapayım mı? <coughs> Gerçekten ölüyorum bu arada. İlk başta R P'ydi ama sonra bok gibi oldu. Oh temiz hava. <coughs> Saçımı bağlayınca nasıl oluyorum? Yakışıklı oluyor mu? Evet, şu anda çok manyak bir yerdeyiz. Yanımda deniz var. Evet. Evet, e, şimdi çok manyak bir sokağa girdim sahilden dönerken. Söylenene göre buraya polis... Bıçaklandım galiba. Gel kaçma lan, kaçma lan. Aha buldum o serseri işte. Pardon abi. Tuvalet musluğu. <laughs> Böyle bir garip karşıladım. Böyle çok komiğine gitti. Sürekli şakasını falan yaptım. Ondan sonra ben bayağı seviyordum yani. Eşek gibi kalem kutuydu yani. Eşek vardı böyle, yanlarında iki tane eğri vardı. Ee, bayağı da fazla kalem alıyordu. Geliyordum böyle. Normal herkes cici cicili kalem kutusunu cız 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 çıkartıyor ama eşek koyuyordum masanın üstüne. Eşeğin eğerlerine koyuyordum kalemlerimi. Hah, ne oldu? Taharet musluğu değil.
Wow.
Damn. Hayır, kırmızıda geçme.
Red Kit'in uydulu evi var.
Evet, Red Kit, e, Arap televizyonu izliyor. <laughs> Demin burada yürüyorduk. Ayağını bir kaldırdı, bak yerine yazmış şu. otuz santim yarra.
Görüyorum. Yürüyorum. Yürüyorum. Araba, trafik, yol. Royalty free vlog music. Royalty free vlog music.
Vlog music bro. Gamer.
Gamer. Gamer.
Gamer.
Gamer. Selam çete. Bugün e, A'da challenge yapacağız. Bak. A. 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 Şu an kimsenin ayak basmadığı bir vadideyiz. Orman. Arabaları çekme. Arabaları çekme. Nasıl kanka, bir de şöyle çek. Kolumun olduğunu hissetmek çok zor. Giden günlerim oldu. Selam. Evet, golf. Çok sevdiğim bir spordur. Nereye tatile gidersen gideyim, güvenilir golf sopamı asla yanımdan ayırmam. Ters tutuyorum ama açı yetmez diye. Tamam. Hazır mısın? Hmm. Süper. Ne yapıyorsun ya? Şimdi size manyak bir şey göstereceğim. Birazdan şu arabaya ışınlanacağım. Hazır mısın? Hello. Şimdi bu da videonun e, kaza yapmadan araba kullanıp arkada yastıklar var, selam. <laughs> Şu an dönüş kısmımı çekiyorum. Biraz yol garip. Size şimdi bir şey göstereceğim, bekle. Kelin yeri! Fuck yeah! Mister Worldwide! Neyse. Saat on oldu. Anasını satayım, eve yeni gelebildim. Trafik vardı. Sonunda eve ulaştım. Evet, vlog vlog değildi bu galiba artık. Başka bir şeydi. Stop bu. Okay. Nice. Gidelim hadi. Yeah, let's go baby. Uf, şimdi eşya eşya taşıma. Okay. Ne? Ananı s**eyim, valizi unutmuşum.